Ama işler birden değişti. Hemen orada olmam gerekiyormuş.
Ne zaman döneceksin?
En kısa zamanda. Belki biraz uzayabilir ama.
Çok bekletmezsin ya.
Bak. Müşterek hayatımız bu bizim. Ne olur beni anlamaya çalış.
Çok uzun zaman kalacakmışsın gibi konuşuyorsun.
Kim bilir, belki kalabilirim de.
Bana 15 günde dönerim demiştin.
Ne olur, anlamaya çalış. Düşün bir kere, hiç tanımadığım adamlarla yepyeni bir işe giriyorum. Bazı güçlükler çıkabilir. İşe hemen alışamam. Zaman isteyen işler bunlar.
Ben de seninle gelsem?
İmkanı var mı? Çıldırdın mı sen?
Oradaki evimizi hazırlardım. Hem orada seni beklemek daha kolay olurdu.
Hep orada kalmayabilirim.
İşin Almanya'da değil mi?
Bak sevgilim, başka yerlerde de işimiz var. Gidip gelmem gerekebilir. Ne olur. Güven bana.
Güvenmesem yanında işim ne?
Bak Hülya, bankada hesap açtım. Bunlar senin. Ben gelinceye kadar idare et.
Hayır, kabul etmem.
Bırak inatçılığı. İşten çıktın. Sonra düğün için masrafların olacak.
Gelince beraber yaparız.
Dinle beni, al.
Hayır, istemiyorum. İcap ederse tekrar işe girerim.
Ayrılmadan önce senden bir tek şey isteyeceğim Hülya. Bana inanmanı. Ne olursa olsun bana inanmanı. Ve beni beklemeni. Dünyada sevdiğim tek varlık sensin. Canımı bile veririm senin için. Şimdi soru sorma bana. Bil ki ne yapıyorsam ikimizin iyiliği için. Gelecekteki o görkemli hayatımız için yapıyorum. Çok yükseleceğim Hülya. İstediğim her şeyi elde edeceğim. Göreceksin. İnan bana. Ve dönüşümü bekle. Hiçbir şey sorma.
710 sefer sayılı uçakla Paris, Londra ve New York'a gidecek yolcular lütfen 2 numaralı çıkış kapısına. Teşekkür ederiz.
Ne işin var burada? Hani evleniyordun? Bırakıp kaçtı değil mi? Milletin diline düşmekle kaldın kafasız kız! Çalkanıyor bütün mahalle! Hacı Hasanların karısı haber yollamış. Teklifi geri aldık. Oğlum Hülya'yı nasıl olsa genel evde bulur demiş.
Merak etme, dönecek.
Bok dönecek! Aldı bir kere hevesini. Avrupalarda senin gibi kız mı yok budala! İşten de çıktın üstelik. Nah, kala kala bu para kaldı elimizde. Ne yer ne içeriz!
Tekrar işe girerim, merak etme.
Hıh, dört gözle seni bekliyorlardı. Hem kendini yaktın hem de bizi!
Sen de atla tırına doğru İran. Hadi Oldu şef. Bir şey mi istediniz?
Affedersiniz.
Evet, buyurun.
Ben Faruk'un sözlüsüyüm. Gideli epey oldu. Hiç haber alamadım. Acaba...
Faruk bizim işe gitmedi ki. Bıraktı bizim işi.
Nasıl olur?
Güzelim işi tepti yavrum. Bizde çalışmıyor artık.
Hülya! Hülya! Al oku! Bütün mahalle çalkanıyor. İngiltere'de! Havaalanında tutuklanmış, kaçakçılık yapıyormuş diyor gazete. Şimdi bekle ki göresin! Aptal kafa! Hepimizi rezil ettin! Lanet olsun doğduğun güne!
Kız, korkuttun bizi. Hasta dediler, hemen koşup geldim. Annenle konuştum. Alıp götüreceğim seni. Biraz kendine gelirsin. Annem Zahide Hanımlar da sizi bekliyor teyze.
Tabii yavrum, hemen giderim.
Emin ol, böylesi daha hayırlı senin için. Hayatın kurtuldu. Dünya neymiş, yaşamak neymiş şimdi öğreneceksin. Hadi kalk bakalım, bize gidiyoruz.
Gitmeyeceğim abla.
Çıldırdın mı sen?
Özür dilerim.
Sana yardımcı olacağım kız.
Bundan sonra ne yaparsam kendi bileğimin gücüyle yapacağım. Kuvvetli olmak, güçlü olmak için bırakıp gitti beni. Döndüğünde kendisinden daha güçlü olarak çıkacağım karşısına.
Saçmalama kız! Tek başına ne yaparsın be?
Başaracağım abla, başaracağım.
Ortalığa çıktığının ilk haftası düşürürler randevu evine. Esrara, eroine alıştırırlar. Bakarsın bir gün genel evde leş kokulu serhoşların kucağındasın. Yürü gidiyoruz.
Gelmiyorum.
Sen bilirsin. Bir gün kapımı çalarsan kovarım seni. Köpek gibi kovarım seni, budala!